Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi yılına maalesef acı gerçekleriyle başladık. İnşallah en kısa zamanda daha fazla vaka ve can kaybı olmadan bu zorlu günleri her zaman olduğu gibi birbirimize destek olarak atlatıp huzurlu bir şekilde hayatımıza Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam ederiz. Virüsün nereden yayılmaya başladığını, hangi ülkelerde daha etkili olduğunu, vaka sayısı ve can kaybını hep beraber inceleyelim. Çin. Wuhan kentindeki hayvan pazarında ortaya çıkan koronavirüsü seksen bir bin iki yüz elli vaka ve üç bin iki yüz elli sekiz can kaybı sayısı ile Çin'den tüm dünyaya yayılmaya başlamıştır. İtalya. Çin'den sonra vaka sayısı ve can kaybı dünyada kırk yedi bin yirmi bir vaka ve dört bin otuz iki can kaybı sayısı ile koronavirüsünün en fazla görüldüğü ülkedir. İspanya. Vaka sayısı ile dünyada üçüncü sırada yer alan İspanya, yirmi bin dört yüz on vaka ve bin kırk üç can kaybı sayısı görülmüştür. Almanya. İspanya'dan sonra koronavirüsünün etkili olduğu Almanya'da on dokuz bin yedi yüz on bir vaka ve elli üç can kaybı görülmüştür. İran. Zamanında önlem almayan bir diğer ülke olan İran'da on dokuz bin altı yüz kırk dört vaka ve bin dört yüz otuz üç can kaybı sayısı ile dünyada dördüncü sırasını almıştır. Fransa. Fransa on bin sekiz yüz yetmiş üç vaka ve üç yüz yetmiş bir can kaybı sayısı ile dünya sıralamasında altıncı sırada yer almaktadır. İngiltere. Virüsü önemsemeyip gerekli önlemleri almayan İngiltere üç bin dokuz yüz seksen üç vaka ve yüz yetmiş yedi can kaybı sayısı ile en çok görülen ülkelerden birisidir. Hollanda. Koronavirüsünün etkili olduğu bir diğer Avrupa ülkesi olan Hollanda'da iki bin dört yüz altmış vaka ve yetmiş altı can kaybı sayısına ulaşmıştır. Japonya. Çin'den sonra koronavirüsünün görüldüğü bir diğer ülke olan Japonya'da dokuz yüz altmış üç vaka ve otuz üç can kaybı sayısı görülmektedir. Kanada. Kuzey Amerika ülkesi olan Kanada'da dokuz yüz yirmi üç vaka ve on iki can kaybı sayısı görülmektedir. Brezilya. Güney Amerika ülkesi olan Brezilya'da altı yüz elli bir vaka ve yedi can kaybı sayısı görülmektedir.
Yunanistan. Komşu ülkemiz olan Yunanistan'da dört yüz doksan beş vaka ve altı can kaybı sayısı görülmektedir. Cezayir. Afrika ülkesi olan Cezayir'de doksan vaka ve on bir can kaybı sayısı görülmektedir. Azerbaycan. Gerekli önlemleri alan ve uygulayan Azerbaycan'da kırk dört vaka ve bir can kaybı sayısı görülmektedir. Suudi Arabistan. Biz Müslümanların üzerine farz olan hac vazifesini eda etmek için gittiğimiz Mescid-i Haram, Suudi Arabistan'ın almış olduğu önlemler ile virüsün yayılmasını engellemeye çalışmıştır. Her ne kadar önlem alınsa da Suudi Arabistan'da iki yüz yetmiş dört vaka sayısı görülmüştür. Allah'ım bu vebayı yaradan da şifasını veren de sensin. Biz Müslümanları Mescid-i Haram'ından mahrum eyleme. Şüphesiz her şeyi gören ve bilen, tam hüküm ve hikmet sahibi sensin Allah'ım. Türkiye. Canım ülkem, vatanım, uğruna şehitler verdiğimiz güzel ülkemiz. Devletimizin tüm gerekli önlemleri alınmasına rağmen, tüm sağlık çalışanlarımızın gecesini gündüzüne kattığı, buna rağmen bizlere de sirayet eden bu salgının görülmüş olduğu vaka ve can kaybı sayısını söylemeye ne kalbim, ne elim, ne de dilim razı olmadı. Kelimeler boğazımda düğümlendi kaldı. Dünyada bu vebaya yakalanan tüm Müslüman kardeşlerime Rabbimden acil şifalar, vefat eden kardeşlerimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Çaresi olmayan salgın hastalıklardan vefat eden Müslüman kardeşlerimiz şüphesiz şehit olmuştur. Bu şehitlerimizin yakınlarına Allah'tan sabır diliyorum. Başımız sağ olsun. İnşallah bu musibetten de daha fazla vaka ve can kaybı olmadan atlatırız. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu listeyi hep beraber inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten durum çok vahim ötesi. Buna rağmen tedbirimizi elden bırakmayıp gerekli tedbirleri almamız gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.